Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır video atmıyorum. O yüzden bugün sizlerle biraz Brawl Stars oynamak istedim. Şu anda siz beni çok net duyuyorsunuz. Şimdi oyuna giriyoruz. Bekliyoruz. Zaten hani böyle çok iyi oynayabiliyorum mu sayılır, oynayamıyorum da sayılır. Arkadaşlar bu arada bu benim ana hesabım değil. Benim kendi hesabım silindi. Bu yeni hesap kurduğum için şu anda az kupayım. Ve eski hesabım değil bu. Yan hesabım aslında. Yan hesabı hiç kasmıyordum. Aslında şu anda kasmak zorunda kalıyorum. Oo, bizim takım iyi. İlk defa. Bu arada arkadaşlar sinir krizi geçirme ihtimalim yüksek. Çünkü hatta 2-3 gün önce, hatta bugün pardon. Bugün Brawl Stars oynuyorken bir sinir oldum. Bir sinir oldum adamlara. Var ya. O benim takım arkadaş ölmüş. Uf var ya. Çok iyiyiz. Benim takım arkadaşımın gelmesini bekliyorum. Hah geldi. Truck. Trunk. Come here. Ölüyordum desem yalan olur. Evet arkadaşlar, arkadaşım Trunk ama ben ise Aa, bir savaş kazanmam lazım. Bir savaş kazanmam lazım. Sadece bir savaş. Sadece bir savaş. Kazanınca şey verecekler. Onu bekliyorum ya. Efsanevi yıldızı almak için. Ay yıldız dedim ya. İşte neyse o efsanevi şeyi alabilmek için. Onun için biriktiriyorum yani şeyleri toplamaya çalışıyorum. Görevleri yapmaya çalışıyorum. O yüzden çok uğraşıyorum. Ama 100 savaş, 40 savaş, 30 savaş kazanmamı istiyorum. Zaten 2 tur atsam yani 11 turum kaldı. 11 tur sonra zaten kazanmış olacağım yüksek ihtimalle. Çok ama yüksek ihtimalle.
Oğlum ben yine öldürdüm. Tak tak. Oğlum öleceğim. Öleceğim. Hoppa. Çok iyiyim be. Berat. Selam Berat. Oo, ben öldürdüm yine.
Well together.
VIP Berat'mış adam. Ha niye benim arkadaşlarım hiç böyle zeki değil ya? Ninja! Tıkı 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 hoppa. Öldürürler. Tak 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 tak. Oğlum adam sıfır ölme ama hiç de bir şey kazanmamış var ya. Oo! Yes, 10 savaşım kaldı.
We must fight for peace.
Yes, 10 savaşım kaldı be. Kimin al? Abi bir sayıyla kaçırıyorum ya. Baksana. Abi çok sinirlik ya. Gerçekten çıldıracak beni o oyun. Neyse arkadaşlar. Vallahi uğraştırıyor uğraştıra. Gerçekten bir hal olacağım yani. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynuyoruz ama hem kupa kasmaya oynuyorum hem de o efsanevi star hediyesini almaya çalışıyorum. O yüzden çok uğraşıyorum. Bana jetpack tıkı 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 tak tak. Oğlum Cordelius Gamze oynasana. Gamze. Gamze oyna. Gamze oyna. Gamze oyna. Bak. Saldırma. Adam seni bitirir. Sonra kalacaksın sonra bak. Hah ya. Beni bekle. Ken. Ken. Ken bebek misin sen? Ben öldürdüm zaten hepsini ya. Bir işe de yaramıyor. Hoppa. Tak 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 tak. Of, Gamze öldürdü bir şey. Of, Gamze öldürmüş. Patates. Abi biz ne yapacağız? Oğlum Gamze öleceğim bak. Ya Gamze ne yapıyorsun ya? Ya Gamze ne yapıyorsun ya? Ya senden sonra doğdum 8 şeyim yüküm ya. Gerçekten çıldıracak mı bana Gamze ya? Tık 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 tık. Videonun başında. Oo, maçın başında beni öldüreni öldürdüm sonda. Oy be. Oh yeah baby bro. Vay uy uy vay. Of. 10 tur kazanmam lazım. 10 tur. İkinci olsam da kazanıyorum. Arkadaşlar 10 tur biraz uzun sürecek ama hani sıkmak istemiyorum hiç. Ama gerçekten çok uğraştırıyor ya. Arkadaşlar bu arada bayağı uzun süredir oynuyorum ama yani 2-3 hafta oldu yani açalı ve 1000 kupayım. Ve 18-20 karakterim var yani. Az değil, çok. Bana göre çok değil yani ama çünkü eski hesabımı biliyorsunuz 80 karakterlik bir hesaptı.
Patates patates patates. Of var ya var ya var ya patates. Gel oğlum. Oğlum ben bitiririm bunları. Oğlum sen bir işe yaramadın. Oğlum buraya koyalım. Oğlum hepsini ben öldürdüm ki sen ne diyorsun da? Ne diyorsun arkadaşlar, ne yapıyor bunlar ya? Hepsini ben öldürdüm, bir de hava atmaya çalışıyorlar. Çalışmayın bak, yeneceğim. Öldür. Hoppa. Oh yeah, oh yeah. Papa bir 6 kişi öldürmüşüm. Yine ben, yine ben, sen ve ben. Oğlum ya çok tur atmam lazım. Çok oynamam lazım, çok. Arkadaşlar bir türlü bakın, bir türlü bakın yani bir türlü onu alamadım. 10 tur daha istiyor ya. Gerçekten yorulmaya başladım ama. Her tur çünkü uğraştırıyor uğraştırıyor. Bir de sıcak ya. Yani şu anda zaten her turdan önce benim ter basıyor bana. Çünkü üstümde artık kışa yaklaştığımız için yavaş yavaş. Benim üstümde uzun kollu var ama sweatshirt gibi değil. Normal uzun kollu var. Uzun kollu giydim. Zaten sıcak. Benim odamda klima var ama yakmıyorum çünkü annemler izin vermiyor. Tas ta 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 ta. Oğlum öl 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 öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Abi ben öleceğim. Ya Baba Piro sen ne yapıyorsun? Sen Baba Pro'sun da sen hiç Baba Pro gibi diyorsun. Onlara bak, ben siz alma. Ben siz alma bak. Ben de varım ya bu dünyada. Ben de varım ya, azıcık beni de bekle. Tam bir piç. Ben buna ne diyeyim artık? Tam bir piç. Tam bir ya. Ya affedersiniz arkadaşlar, küfür ediyorum ama hani bu benim elimde olan bir şey değil yani. Bak arkadaşım beni öldürdü. Sonra da kaldık mal gibi. Hoppa. Hop as. Hop as. Oğlum bak, kaybettik onun yüzünden. Bak, o beni beklemediği için, hemen öldüğü için tekrar oyuna basacağım ben tabi. Tekrar oyuna basacağım. O inşallah basmaz. Zaten basmamış da. Yani o hemen öldüğü için hani böyle böyle saçma sapan hareketler yapanlarla olmuyor bu iş ya. Gerçekten arkadaşlar. Çıldıracaklar beni ya.
Bu arada arkadaşlar bugün Liverpool'un maçı var Galatasaray'la. Ben Beşiktaşlıyım, o yüzden hiç umurumda değil. Ben Liverpool'u tutuyorum. Yani o yüzden çok da korkmuyorum. İnşallah Liverpool yener. Çünkü çok umurumda değil Galatasaray. Aa, bu arada arkadaşlar Galatasaraylı olanlar lütfen alınmasın. Özür diliyorum Galatasaraylılardan ama ben Beşiktaşlıyım, o yüzden şu anlık çok umurumda değil yani. Bu maç Liverpool'u tutuyorum. O yüzden lütfen alınmayınız. Arkadaşlar lütfen gelme ya. Lütfen gelme ya. Sen bekliyorsun orada. Bekliyorsun orada. Ben burada çalışıyorum ya. Lütfen gelme. Gelmiş. Tekrar oyuna basmış ya Rabbim. Ya sen niye Endro geliyorsun? Gelme ya, ben istemiyorum seni. Sevmedim ben demek ki. Allah Allah. Bak başka yere git. Sen niye oradan dolaşıyorsun? Çıldıracak beni bu adam. Ne çıldıracak arkadaşlar. Ben bundan gına geldi çünkü. Gerçekten arkadaşlar yani bıktım. Arkadaşlar bu arada bu video uzun sürebilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar nereye kadar arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada bu video biraz uzun sürebilir. Çünkü Grief, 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 grief. Tak tak tak. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Arabam basık her yer tümsek. Oo, burada iyi bir savaş dönmüş. Ya gelme lütfen ya. Ben Android sevmedim bu arada. Hiç benim tipim bir insan değil gerçekten. Ya hiç savaşa katılmıyor. Boşlukla ilgileniyor. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Ya bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Arabam basık her yer tümsek. Tak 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 tak. Öleceğim. Oğlum öldürecek bu piç. Oğlum ben kazandım, adam beni öldürdü. Oğlum bir kere öldüm bak, son saniye öldüm ama kazandık. Nasıl bir lüks bu ya? 7 tur. Hadi arkadaşlar 7 tur kaldı. Hadi arkadaşlar onu 7 tur kaldı hadi. Gelme ya, gelme işte, gelme ya. Ben seni sevmedim ki ya. Neyse arkadaşlar. Şaka bir yana gerçekten güzel oynamaya başladık. Artık yani son zamanlarda hiç abone gelmiyor. Gerçekten gına geldi, gına geldi, gına gelmiştir, gına gelmiştir. Bana gına gelmiştir. Oğlum ilk işimiz onları öldürmek oldu. Var ya! Tıkı tıkı tıkı. Oğlum, Endro öldürmesen olmaz değil mi? Endro öldürmesen olmaz değil mi? Tomar gel lan. Tomar, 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 Tomar. Tomar, Tomar paralar. Gelme Tomar.
Naz, maz, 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 mazlama, mazlama. Oğlum benim canım daha yüksek ama senden daha yüksek hasar vuruyor. Arkadaşlar, arkadaşlar. Dıgı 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 sız. Dıgı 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 dıs dıs. Dıgı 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 dıs dıs. Dıgı dıs dıgı dıs dıgı dıs. Dıgı dıs hoppa. Lıgı dıs. Oğlum ölürüm. Ya oğlum ya ölürüm dedim, ölürüm dedim ya. Ya oğlum ya. Endro niye ölüyorsun hemen? Ya uf ya. 6. 6 tur hadi. 6 tur hadi. 6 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 6. Hadi ya. Lütfen. Çok az kaldı hadi ya. Bir ya, bir ya. 6 tur kaldı hadi ya. 6 tur kazanırsın hadi. Oo, Crow geldi. O adam gitti. 2'de 1 birinci olmaya göz yummadı. Ne yapıyorsun? Sen buraya gelme. Sen buraya gelme. Bu Crow kesinlikle mal bir Crow. Ha, %100. Böyle oynaması imkansız bir Crow'un. Bak ölmüş. Ölmesi belli. Oo. Niloya da Niloya. Benim adım patates. Oğlum aşırı kötüyüz. Arkadaşlar biz böyle gidemeyiz ama. Oğlum sen bir işe yarasana ya. Git bak benim için yem ol. Benim için yem ol. Hadi. Hadi yem ol, yem ol, yem ol, yem ol, yem ol. Oğlum bak öldüm. Ya niye yükleri almıyorsun? Niye yükleri almıyorsun ya? Kaybedeceğiz senin yüzünden ya. Niye yük almıyorsun? Tek yükü olan benim zaten senin grupta. Sataşma. Bak sataşırsan sana söverim bak. İçimden söverim sana bak. Kaşınma, kaşınmak da istemezsin zaten. Kaşınmak da istemezsin. Oğlum hadi. Oğlum ya. Üçüncü olduk onun yüzünden ya. Uf, çıldıracağım ya. Gerçekten Crow'dan olmaz. Asla Crow'dan olmaz. Crow gelmesin bana kardeşim. Ya ben Crow'u seviyorum. Crow karakteri güzel ama benle güzel. Ben oynayabiliyorum ya. Ben oynayabiliyorum ama bende Crow yok şu anda. Aa, arkadaşlar bana şu karakter çıktı. Haberiniz var mı? Fenge. Ay henge. Ama hengim yok. Haberiniz olsun. Hep banana. Banana banana sanana banana sanana banana pıtıkı pıtıkı pıtıkı. Öcügüm bücügüm cücügüm önözü zabo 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 riraho zabo zabo. Oğlum arkadaşlar bu arada son zamanlarda bayağıdır iyi videolar çekmiyorum. O yüzden son zamanlarda beklentim iyicene düştü.
Alo sato birahu. Alo sadahu lahu. Patates patates patates. Of var ya, yandım yandım, bitti. Oo 5 tur. Nikolas gel lan bakalım. Nikolas. Nikolas. Oğlum öldürdü adam beni. Neyse. Ne olur beni öldürmüş olabilir ama kazandık mı? Kazandık. Son 5 tur, son 5 tur, hadi son 5 tur. Arkadaşlar son 5 turum kaldı. Son 5 turum kaldı. Çok mutluyum. Arkadaşlar bugün bu arada 10 tur atmaya çalışacağım. Çok tur atmayacağım yani. 10 tur atacağım sadece. Bu arada arkadaşlar her seferinde de kupam arttığı için benimle zor kişi, yani daha zor kişiler saldırıyor. Onu da söylemiş olayım. Hani kolay zannetmeyin bu işi. Gerçekten zor. Uğraşıyorum, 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 uğraşıyorum. Ha öldü bak, öldü. Gel lan. Maisie, Maisie, Daisy, Daisy, give me your hands to you. Oh, top saving soon. A September, October, November, Age of Centum, Age of Sea. Goodbye Christmas, that's the end. Oğlum. Oğlum gel lan, gel lan, gel gel lan lan. Kapuskata, kapuska, kapuskata, kapuska. Oğlum öldüm. Öldüm ben. Net öldüm. Karpuzkada, puska, karpuzkada, ka. Oğlum lütfen ışınlan. Abi lütfen gelsin arkadaşım. Lütfen arkadaşım da olsun. Karpuzkada, Markuska, Markuskada, Karpuska. Hoppa, doğmadan mübek. Oğlum adam fena koydu ha. Fena koydu ha. Oğlum ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Tek vuruşluk canı var. Oğlum bak adamın tek vuruşluk canı var. Ne yapıyorsun sen? Oğlum lütfen ölme. Lütfen ölme. Oğlum lütfen ölme. Bir saniye kalmıştı. Bir saniye dayanabilirsin ya. Tam bir şey ya. Neyse. Arkadaşlar son 4 tur. Son 4 tur. Son 4 tur. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Bazıları beni merak etti. Özellikle kuzenlerim. Bayağı uzun zamandır da kuzenlerimi görmediğim için kuzenlerim, arkadaşlarım beni merak etti. Arkadaşlar gayet iyiyim. Sadece 2-3 gün önce az kalsın kafamı yoruyordum. O yüzden biraz bayağı uzun zamandır. Yani 4-5 aydır. En son videom 4 ay önce galiba.
Hatta okullar kapanmadan önce atmış olabilirim. Çünkü hesabım da Minecraft hesabımda, Brawl Stars hesabımda silinince hiç video çekesim kalmadı. Çok video çekmeyince de YouTube'a zaten yeni tablete geçince direktman video çekesim hiç gelmedi. Şu anda işte bu size atacağım ilk video olabilir yani. İşte YouTube'a tekrardan başlangıç atmış olabilirim. YouTube'a tekrar yani. Aa, oğlum burası çok kalabalık. Burası biraz kalabalık. Burası biraz kalabalık. Değil mi? Burası biraz kalabalık. Kalabalık biraz. Oğlum öleceğim. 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 Ağzına sıçayım, öleceğim. Uf var ya çok kötüydü. Oğlum ölürsem var ya çıldırırım. Çıldırırım. Abi ölme, ölme. Abi ölme. Bak ölme. Sigma lütfen ölme. Sigma lütfen ölme ya. Sigma ölme. Niye dalıyorsun ona? Niye dalıyorsun ona?